Adnan'ım çok sağ ol. Eyvallah sağ olasın. Vallahi sağ salim evimize kavuştuk.
Rıfat oğlum, Mihriban'ın koluna gir. Kız düşer filan. Ver bebeği bana.
Yok düşmem anam, düşmem ben. İyiyim vallahi bak merak etmeyin ya.
Ee, yok yok olmaz olmaz Mihriban'ım, ne olur ne olmaz. Gel canım.
Gedelli Haber Televizyonu'na hepiniz hoş geldiniz. Evet, Gedelli'nin ilk üçüzleri sağ salim yuvalarına kavuştular. Çekiyorsun değil mi Yaşar kardeş? E, aileyi de çek, böyle pusetleri gez gez, sonra yüzlerine yüksel. Heh, detayları kullanırız.
Çek çek. Kamera boşayamasın çek.
He, çekiyorum bülbül sesim, sen dert etme.
Çekme la. Çekme, ne oluyor la? Siz nereden çıktınız?
Haber çekiyor kardeşim, panik olma hemen. Adeta kırmızı görmüş boğa gibiyim dercesine. Neyse. Evet Rıfat, anlat bakalım. Ee, bundan sonraki hedef ne? Ee, sırada dört yüzler mi var? Ne bileyim böyle üç yüz, beş yüz deyi çoğala çoğala bütün kasabayı ele mi geçirmeye çalışıyorum?
Size ne la? He size ne? Çekin gidin la.
Çekiyor zaten kardeşim ya. Sen sorulara cevap ver o kadar. Lütfen. Ee, şunu sormak isterim. Ee, senin gibi vitaminsiz, böyle seyrek saçları olan biri nasıl oldu da üç yüz bebeleri oldu? Ee, seyircilerimize herhangi bir tavsiyen var mıdır? Ne bileyim, ne yedin, ne içtin, bu üç yüz yolculuğunda herhangi bir perhiz uyguladın mı? Anlat basına, herkes bilsin.
Basın mısın nesin, beni evlatlarımın yanında delirtme, basın gidin la. Basın gidin la.
Evet, an itibariyle basın mensuplarına çok ciddi bir kelaylak saldırısı gerçekleştiriyorlar sayın seyirciler. Ne şartlar altında çalıştığımızı görüyorsunuz. Tek derdimiz sizlere gerçek, en doğru haberi ulaştırmaya çalışmakken bir kelin elinde oyuncak olduğumuzu görün. Bunlar kaydediliyor biliyorsun değil mi?
Ulan haber kanalına da, haberine de, çocukların yanında delirttin la beni. Seni boğacağım la.
Allah'ım çık kocam çık. Vallahi reyting rekoru kıracağız çık.
Yani sen de çek bana, çek. İşte bu insanlar çocuk sahibi oluyorlar. Sonra onları büyütüyorlar. Vatana faydalı bireyler yaratıyorlar. Hesapta görün. Hareketlere bakın.
Beni bak, siz geçin içeri. Bırak çocuklarımı. Geç, geç tamam, geliyorum ben. Geliyorum, geliyorum, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, konuşuyoruz.
Geliyorum. Tamam, bir dakika lan, tamam. Tamam, sakin ol. Tamam, sakin ol. Bir dakika. Ya daha ilk günden azıcık mutlu ol, mutlu.
Yürü yürü lan.